Bir kayıkçı kadar sessiz, bir deli rüzgar misali dağınık, tuzlu yoldan yalın ayak kimsesiz ve artık üzülmesin diye sarı başak, yüreğimi kopararak gün gelir ben de giderim. Gün gelir ben de giderim. Gün gelir ben de giderim böyle. Yaşanacak acılara inat, yaşanmamış hiçbir şeyi unutmadan ve daha yaşanacak birçok şey varken kalbimdeki hançeri çıkaramadan gün gelir ben de giderim. Gün gelir ben de giderim böyle. Siyanürdür artık aşklarım ve tertemiz aşklar çıkarmak için nice siyanürler solumuşum. Şimdi gözlerine koca bir nehir bırakarak ve kalbimde okyanus gibi kabararak gün gelir ben de giderim. Gün gelir ben de giderim. Gün gelir ben de giderim böyle. Oysa ki yelkovan ve akrebin bir oyunuydu bu. Benim sana erken, senin bana geç kalmışlığın. Şimdi, şimdi bir nar gibi kızarmış gökyüzü. Tam da tan vakti. Gün geldi ve ben gittim. Gün geldi ve ben gittim, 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 gittim.